Bu videoda Arapça dil bilgisi, nahiv konularından sayıların irabı konusunda soru çözümü yapacağız. Birinci soru, üstteki cümledeki sayı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Önce sayıyı bulalım. Ehade aşara, ehade aşara sayısı var burada. Ee, bu sayı hakkında bilgim e, ne biliyoruz? Neyi bilmemiz gerekiyor? Bu sayı mürekkep sayı dediğimiz sayılardan. Mürekkep sayılar hangileri? on bir ile on dokuz arası, on bir ve on dokuz da dahil bunlara mürekkep sayı diyoruz. Mürekkep demek iki tane sayıdan oluşmuş demek. Bu sayılar on ikinin ikisi hariç hepsi fetha üzere mebnidir. Yani bulundukları konum, cümledeki bulunduk, cümlede bulundukları konum ne olursa olsun bunların sonlarında daima fetha olur. Cümledeki bulundukları, cümlede bulundukları konumdan dolayı almaları gereken harekeyi de ifade ederken ne diyoruz? Mahallen merfu, mahallen mansup, mahallen mecrur diyoruz. Buna göre şimdi şıklara bakalım. Her iki bölümde fetha ile mensuptur. Hayır, fetha ile mansup o değil. E, mansup diyebilmek için bunların e, mebni olmaması gerekir. Yani şuradaki daldaki ve ra'daki üstünler bunların nasb alameti değil. Yani bunlar bunlar mansup olduğu için dal ve ra'daki fethalar gelmedi buraya. Niçin geldi? Onlar zaten her zaman onun sabitlenmiş harekesi. Mebni yani. Bu nedenle A şıkkı yanlış. B şıkkına bakalım. Birinci bölüm fetha üzeri mebni. İkinci, ikincisi fetha ile mansup. Hayır, bu da yanlış. Her iki bölümde fetha üzeri mebni olması gerekiyor. Her iki kısımda fetha üzeri mebni. Doğru cevap C şıkkıdır. D'ye bakalım. Cümlede mef'ulün bih olduğu için e, mahallen mansuptur. Bakalım mef'ulün bih mi? Ekame fiil. Es-saihu turist fail. Fil funduku mef'ulün fih. Mekan zarfı. Neyi düzenledi? Ee, ekame ikamet etti pardon. Ee, neyi sorusuna cevap vermiyor. Yani bu mef'ulün bih değil. Mef'ulün bih değil. Ee, ne kadar yani ne, ne kadar süre ne kadar süre e, sorusuna cevap o da mef'ulün fih zaman zarfıdır. Mahalle mansup yani. Mef'ulün bih değil. Sayı irab yönünden temyize uymuştur diyor. Temyiz yevmen. Hayır, sayı temyize uymaz. Doğru cevap C şıkkı. Bu soruyla neyi hatırlamış olduk? Sayıların e, mebni olanlarının irabını e, hatırlamış olduk. Bunlar da neler? Ehade aşaradan tis'ate aşaraya kadar. Yani ehade aşara, isna aşara, selâsete aşara, erba'ate aşara, hamsete aşara, sittete aşara, seb'ate aşara, semaniyete aşara, tis'ate aşara. Bunların on ikinin ikisi hariç, yani isna aşara hariç, isna aşaranın isnası hariç bunlar fetha üzere mebnidirler. E, bu konuyu bu soruyla böyle böylece tekrarlamış, e, hatırlamış olduk. İkinci soruya bakalım.
Üstteki boşluğa hangi seçenek uygundur diyor. Şimdi e, cümlenin burada bunu doğru yapabilmek için, bu soruyu doğru yapabilmek için ne yapmamız lazım? Bu boşluğa gelecek sayının cümledeki konumunun ne olduğunu belirlememiz gerekiyor. Şimdi bu li Halid'in diye başlamış. Li harfi cer mi? Evet. Halid isim mi? Evet. O zaman harfi cer ve isim ne oluyordu? Şibhi cümle olmuyor muydu? Oluyordu. Harfi cer ve isim baştaysa e, ve devamında da başka bir isim varsa, fiil cümlesi değilse, yani cümle fiil cümlesi değilse o zaman bu bir isim cümlesi oluyor. İsim cümlesi ise o zaman harfi cerle beraber ondan sonraki isim, harfi cerle beraber sonrasındaki isim başa geldiyse ona biz öne geçen haber demiyor muyduk? Evet, öyle diyorduk. Yani bu öne geçmiş haber. O zaman burası ne oluyor? Haberden sonra gelen muahhar dediğimiz, yani sonra gelen müpteda oluyor. Sonra gelen müpteda ise merfu olması lazım. O zaman A şıkkı yanlış. Çünkü mansup. B şıkkı ötreli ama iki tane ötre var. C şıkkı esreli olduğu için yanlış. D şıkkı üstün, tek üstün var. Bunda iki üstün var. Bunda tek üstün var. İkisi de yanlış. E şıkkı tek ötre var. Şimdi çift ötre mi gelecek, tek ötre mi gelecek? Buna karar vermemiz lazım. Bunu nasıl anlayacağız peki? Şimdi burada ehavat kelimesi buraya gelecek sayının sayıya göre nedir? Yani ehavat ile bu sayı arasında bir yapı var mı? Yani bir tamlama, bir terkip var mı? Var. Ne var? Buradaki boşluğa gelecek sayı, yani selasü sayısı muzaf ehavatin muzaf ileyh. Yani muzaf da tenvin ne yapamaz? Alamaz yani. Muzaf da ne yapamaz? Tenvin alamaz. Niye alamaz? Çünkü tenvin ne demek? Nun demek. Nun. Nereye gelir o nun? Ee, tamamen yani yüzde yüz nekre belirsiz olan isimlerin sonuna gelir. Burada mesela bu yüzde yüz nekre mi? Değil. Neden değil? Çünkü ehavatin kelimesi belirsiz dahi olsa, yani bu da belirsiz. Ama e, ne yapıyor? Sayıyı yüzde yüz marifeleştirmese de yüzde yüz nekrelikten kurtarıyor. Bir kısım, bir miktar marifeleştiriyor. Kısmen marifeleştiriyor. yüzde yüz marifeleştirmesi için bunun da marif olması lazım. Dolayısıyla doğru cevap nedir? Bu da E'dir. Yani müpteda olduğu için merfu, muzaf olduğu için de tek hareket alması lazım. B şıkkı bundan dolayı yanlış. Burada neyi hatırlamış olduk? üç sayısına. üç sayısı hangi sayı grubuna girer? Selasetün, erbaatün, hamsetün, sittetün, seb'atün, semaniyetün, tis'atün, aşeratün grubuna girer. Bu sayıların irabı nasıldır? Bunların da irabı cümledeki konumu nasılsa o şekildedir. Cümledeki konumuna göredir. Burada cümledeki konumu müpteda olduğu için merfu. Bir de ayrıca aynı zamanda bir de muzaf olduğu için de tek hareke aldı. Tenvini alamadı. Tenvini alamadı. Bu nedenle doğru cevap E şıkkıdır. Bu soruda da üstteki cümlede bulunan hatayı soruyor bize.
Önce tabi e, üstteki cümlede bulunan sayı yönünden hata diyelim. Evet, üstteki cümlede sayının irabı ile ilgili hata nedir? Şimdi önce sayıyı bulalım. Sayı nedir? Selasetün ve işrun. Bu sayı hangi sayı bu? Hangi gruba girer? Bu atıflı sayılara girer. Atıflı sayılar nereden başlar? Atıflı sayılar yirmi birden başlar. Vahidün ve işrundan başlar. Nereye kadar gider? Artık yirmi birden itibaren bütün sayılar atıflıdır. Atıflı ne demek? Atıflı demek sayıların arasına atıf vavının girmesi demek. Sayıların arasına bu atıf vavının anlamı da artı anlamında yani. Matematikteki artı ile aynı anlama geliyor yani. Topla, topluyoruz yani. Evet, şimdi burada atıflı sayı var. Peki atıflı sayıyı nasıl yapıyoruz? Bir kere selasetünü zaten az önce söyledik. Ne demiştik? Cümledeki konumu neyse ona göre irab alıyor dedik. Ee, bu vav ne yapıyor? Atıf harfi. Vav'dan sonraki sayı nedir? Matuf. Matuf neye uyar? Matuf aleyhe. Matuf aleyhe nedir? Burada selaset. O zaman şimdi e, cümledeki konumunu bulalım. İştereket katıldı fi rihleti. E, geziye katıldı. İştereke fi rihleti geziye katıldı. Selasetün ve işrune işrine taliben demiş. Şimdi selasetün cümlede fail mi? Fail. Fail olduğu için merfu mu? Merfu. Ref alameti olarak bir ötre almış. At, almış mı? Doğru. İkinci ötreyi alması doğru mu? Yani tenvin alması mı? O da doğru. Çünkü nekre. Peki vav atıf harfi işrine derken işrin sayısı matuf mu? Matuf. Niye uyar? Selasetün kelimesine yani matuf aleyhe uyar mı? Evet uyar. O zaman bunun irabı nedir? Yanlış. İkinci sayının irabı hatalı. Birinci sayının irabı hatalı mı? Hayır, doğru. İkinci sayının irabı hatalı mı? Evet hatalı. Doğru cevap B şıkkı. Her iki sayının irabı hatalı mı? Hayır. Birinci doğru. Birinci sayının cinsiyeti hatalı, yanlış. Şöyle yani hatalı değil. Mesela bu müennes neden müennes? Şu temyize zıt olduğu için. İkinci sayının cinsiyeti zaten nötrdür yani. Ukut dediğimiz işrune, selasune, erbaune, hamsune, sittune, seb'une, semanune, tis'une. Bunların bir de işrine diye mansup ve mecrur halleri var. İşrine, selâtine, erba'ine, hamsine, sittine, seb'ine, semanine, tis'ine. Bunların tek yazılışı var yani. Cinsiyet yönünden tek hali var. O da müzekker. Yanlarındaki temiz müzekker de olsa bunlar bu şekilde yazılır. Müennes de olsa bu şekilde yazılır. Yani cinsiyet hatalı değil. Burada neyi hatırlamış olduk? Atıflı sayıları hatırlamış olduk. Atıflı sayı ne demek? Aralarına atıf vavı girmiş sayı demek. Atıf vavı ne demek? Atıf vavı neye yarar? Neye, neye yol açar yani? Hangi sonucu verir? Atıf harfinden sonra gelen sayıya matuf diyoruz. Ondan önceki bu matuf ne yapar? Matuf aleyhe yani önceki vav'dan önceki sayıya tabi olur İrab yönünden. Bunu öğrenmiş olduk. Yani atıflı sayılar neler? yirmi birden başlıyor artık. Ee, yirmi birden itibaren bütün büyük sayılar, ondan sonraki tüm büyük sayılar ne oluyor? Atıflı sayı oluyor. Yani bütün sayıların arasına artık yirmi birden itibaren atıf harfi giriyor yani. yirmi bire kadar atıf harfi yok.
Aşağıdakilerden hangisinde sayı bakımından hata vardır? Sayı bakımından hatayı bulacağız şimdi. Sellemel muhasibe mükafiatin li erbaati aşeri muvazzafen. Burada sayı nedir? Erbaati aşeri. E peki bu doğru mu? Doğru değil. Niçin değil? Çünkü erbaati aşere hangi sayı grubuna girer? Mürekkep sayılar. Mürekkep sayılar hangileri? Erba ehade aşara, isna aşara, telâtete aşara, erbaate aşara, hamsete aşara, sittete aşara, seb'ate aşara, semaniyete aşara, tis'ate aşara. Bunlar mürekkep sayılar. Mürekkep sayı ne demek? En az iki sayıdan oluşmuş, arada da atıf harfi olmayan demek. Sayı demek. Yani iki sayıdan oluşmuş, arada atıf harfi yok. Bu sayılara mürekkep sayılar diyoruz. Bunların ne olduğunu söyledim. Peki bunların i'rab yönünden özelliği nedir? Bunlar i'rab yönünden daima fetha üzere mebnidir. Burada harfi cer geldi diye burada T'yi esre yapamayız, Ra'yı da esre yapamayız. Bu yanlış yani. Bu yanlış. Doğru cevap. Dördüncü sorunun doğru cevabı A şıkkı. İndil ane ekteru min elfi doların. Yanımda şu anda bin yüz dolardan fazla para var diyor. Burada e, elf doğru mu? Doğru. Harfi cerden sonra gelmiş. Mecrur doğru yani. Şekere müdürü şirketi sitteten ve eşrine amilen. Şirket müdürü yirmi altı işçiye teşekkür etti. Burada sitteten peki mansup olarak doğru mu? Doğru çünkü mef'ulün bih mansup. İkinci tenvi, ikinci hareketi yani tenvini alması doğru mu? O da doğru. Çünkü ne ki? Vav atıf harfi ışrin ona uymuş mu? Uymuş. O da mansup olmuş. Nasb alameti ye. Burada bir yanlışlık yok yani. Vasala ilel ma'hadi seb'atü muallimine cüdüdin. Burada seb'atü doğru mu? Doğru. Niye peki ötreli? Çünkü fail. Peki niçin ikinci ötre yani tenvini alamış? Çünkü muzaf. İştereke fi bina'il medreseti mi'etü amilin. Okulun inşaatına yüz işçi katıldı. Peki burada niyeti doğru mu? Doğru. İştereke fiilinin fail olduğu için. Peki ikinci ötreyi almaması yani tenvini almaması doğru mu? Doğru. Neden? Çünkü burada niyeti muzaftır. Muzaf tenvin alamaz. Doğru cevap nedir burada? A şıkkı. Orada da mürekkep sayı, mebni sayı ne olmuş? Harekesi değiştirilmiş. Böyle bir şey doğru değil. Ee, aşağıdaki cümlelerde hangisinde mebni sayı vardır? Mebni sayılar nelerdir? Mürekkep sayılar. Mürekkep sayılar hangileri? Ehade aşara, isna aşara, selasete aşara, erbaate aşara, hamsete aşara, sittete aşara, sebate aşara, semaniyete aşara, tisate aşara. Ama on ikinin ikisi yani itna hariç, isna ne olur? Ref halinde isna, nasb veya cer halinde itney diye y'li olur. Buna göre şimdi bakalım. Mebni sayı bulacağız. Yedrusu bi külliyeti terbiyeti ekferu min elfi talibin. Elfi var, mebni değildir. Ra'eytü mi'ete raculen fi içtimai müdera, müdürlerin toplantısında diyor. yüz adam gördüm. Mi'ete burada mebni sayı değil ve mef'ulün bih olduğu için mansup olmuş. İrabı da doğru. Yukarıda da harfi cerden sonra geldiği için mecrur olmuş. İrabı doğru.
Teclisu fi mektebetil camiati ekseru min hamsin ve tis'ine talibeten doğru. Yani e, hamsin burada iki tane e, birinci esri alması hariceden dolayı, ikinci esri alması da nekre olduğu için doğru. Tis'in de buna uymuş yani. Tis'in de matuf olarak matuf aleyhi hamsin kelimesine sayısına uymuş. Doğru, yanlışlık yok. Yani burada mürekkep sayı yok. Biz mebni sayı arıyoruz. Mebni sayı demek mürekkep sayı demek yani. Burada mürekkep sayı yok. Vasala ila İstanbul'a hamsete aşara sefiren ecnebiyen. Evet, hamsete aşara mürekkep sayı, mebni sayı. Doğru cevap D şıkkı. Seyusafiru hamsetu mühendisine ila Bagdad'a. Burada da hamsetu var. Doğru cevap nedir? Burada D şıkkıdır. Mebni sayı orada var çünkü. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde sıfat olan sayı vardır? Sıfat olan sayı hangi sayılar? bir ve iki sıfat sayılar. bir ve iki. bir ve iki daima ne oluyor? Sıfat oluyor yani. Sıfat. O zaman maza min haze şehri hamsetun ve eşrune yevmen. Burada sıfat sayı yok. Çünkü bir ve iki yok. Temekkene aşretu cunudin ukraniyine min iskati tairetin rusiyetin. Burada da aşretu var. Sıfat, sıra, bu da sıfat değil. Karatu enne fi Ankara'de hamsete aşara fündugan hadisen. Burada da hamsete aşara, aşara var. Bu da sıfat değildir. Mesela ilel hafle raculani isnani ve emraetani isnetani. Burada iki var. İsnani burada sıfattır. İsnetani de sıfattır. İsnani sıfat, raculani mevsuf. İsnetani sıfat, imraetani mevsuf. Bu e, sıfat olan sayı burada D şıkkı. bir ve iki sıfattır, daima ne yapar? Mevsuflarına tabi olurlar. Mevsufların irabını ise ona uyarlar. Yetekevvülü hazel kati kitabı min semaniyetin ve tis'ine dersen burada da semaniyetin ve tis'in var. Bu da e, sıfat değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. Aşağıdakilerden sayılardan hangisinde sadece birinci bölüm muğraptır? Şimdi birinci bölüm dediğine göre bu sayı iki bölüm olacak. İki bölüm ise o zaman hangi sayılar iki bölümlü? Mürekkep sayılar iki bölümlü. Nedir mürekkep sayılar? Ehade aşara, isna aşara, selasete aşara, erbaate aşara, hamsete aşara, sittete aşara, seb'ate aşara, semaniyete aşara, tisate aşara. Bunlar mürekkep sayılar iki bölüm. Diğer sayılar iki bölüm mü? Hayır, bölüm yok. Ondan sonra yirmi birden itibaren atıflı sayı var. Onlarda bölüm yok. Onlarda matuf matuf aleyh var. Zaten on ve aşağısı da tek bölümlü. O zaman mürekkep sayı var burada. Birinci bölüm muğrap olan ne vardı? İsna aşara vardı değil mi? Yani e, isna aşaranın isnası muğrap oluyordu. Dolayısıyla doğru cevap nedir? A şıkkıdır. Tedrusu bi kısmi segafetil garbiyeti isneta aşrete talibeten diyor. Burada isneta doğru cevap. Fail olduğu için merfu ref alameti elif. Ve bu da birinci bölüm nedir? Yani sayının birinci bölümü isneta muğraptır. Ref alameti elif. İkinci bölüm fetha üzeri mebnidir. Ra'eytül bil matari seb'aten ve erba'ine saihan. Burada Şimdi seb'aten murab ikinci bölümde murab yani. İkinci bölüm zaten yok. Burada bölüm yok yani. Bölüm sadece mürekkep sayılarda var. Burada yok yani öyle bir şey. Burada atıflı sayı var. Atıflı sayılarda bölüm olmaz. Atıflı sayılarda matuf matuf aleyh olur. İşterake fil müsabakati şi'riyeti aşretu tullabın. Zaten tek sayı var burada. Teamülü bil medres bi medresetil benati sitte aşrete muallimeten. Burada evet bölüm var burada. Yani mürekkep sayı var ama sittete mebni, aşrete de mebni. Birincisi birinci bölüm murab değil. Menehatil camiatü mükafeeten li selasetin ve selasine taliben. Burada da atıflı sayı var. Doğru cevap nedir bu sorunun doğru cevabı? A şıkkıdır. A şıkkı on ikinin ikisi nedir? Muraptır. on ikinin ikisi, dikkat et. Aşağıdakilerden hangisine sayının irabı doğru yazılmış? Demek ki diğerleri e, şıklardan dört tanesi yanlışmış, bir tanesi doğruymuş. Biz ne yapacağız? Bir tanesini bulacağız. Hadi bakalım. Qara'at tıflu hamsune safhaten min hazihi rivayı. Şimdi karaya okudu. Et-tıfl. Peki doğru yazılını nasıl anlayacağız? Cümledeki konumuna bakarak. Şimdi hamsun cümlede nedir? Kara fiil et-tıflu fail hamsin olması lazım. Bu mef'ulün bih. Mef'ulün bih mansup olur. Burada ise ye, ye yok. Vav var ref alameti. Bu yanlış. E'tal efu ebu tıflehu elfi liratin demiş. E'ta verdi el ebu fail. Tıflehu mef'ulün bih birinci, elfe mef'ulün bih ikinci. Mef'ulün bih ikinci mef'ulün bih olduğuna göre üstün olması gerekir. Yanlış. Vehebe selâsetün ve selâsûne bâhisen fil muhteberi. Burada selâsetün ötreli. İkinci ötre niye gelmiş? Nekre olduğu için. Peki ötreli olması doğru mu? Zehebe fiil selâsetün fail. Doğru. Selâsûn matuf olarak buna uymuş mu? Uymuş. Bu doğru işte. Bu doğru. Diğer, diğer ikisi yanlış. Bu doğru. Zurtu İzmir'a fi sayfil mazi ve mekestu biha tis'aten eyyamin. Ha, şimdi tis'aten diye üç, iki tane üstün vermiş. Şimdi peki bu öncelikle bir, birinci üstün doğru mu ona bakalım. Ondan sonra ikinci üstünün doğru olup olmadığını karar vereceğiz. Şimdi bir kere Zürtü'de zara fiilinin faili tü'dür. İzmir nedir? Mef'ulün fih'tir. Fis sayf mef'ulün fih. El mazi e, sayfın sıfatı ve mekestü. Ha, burada yeni bir cümle var zaten. Mekestü kaldım biha orada. Ne kadar, ne zaman kaldım? Zaman ifade ediyor. Nedir? O zaman zaman zarfıdır. Peki harekesi doğru mu? Doğru. Peki tenvin alması doğru mu? Hayır. Tenvin alması doğru değil çünkü muzaf olmuş bu. Yani şimdi selâsetün, erbaatun, hamsetün, sittetün, seb'atün, semanen, tisatun, aşeratun bu sayılar, bu sayılar aşeratun tek başına olacak yalnız. Bu grup sayılar, bu grup sayılar zaten daima muzaf oluyorlar. Yani muzaf olduğu zaman da tenvin alamaz. Alamaz yani. İkinci üstün yanlış burada. İkinci üstün yanlış. Tetekevünül ketibetu min seb'atin ve semanine cündiyen.
Evet, e, burada bir değişiklik yaptım. Semanune yaptım bunu. Şimdi sebatin doğru harfi cerden dolayı tenvin alması da doğru nekre. Vav atıf harfi. Semanun matuf. Bu matuf hangi matuf aleyhe uyar? Bir tane matuf aleyh var. O da sebatin. Ona uyması lazım. Peki uymuş mu? Hayır. Şimdi bu harfi cerden dolayı mecrur. Bu ise vav var. Bunda da y olması gerekiyor. Bu da yanlış. Doğru yazılan nedir? C şıkkı doğru yazılmıştır. Fail olduğu için merfu. Bu da ona uyduğu için merfu. Üstteki boşluklara hangi seçenek uygundur diyor. Kaddeme racülül kerimü. Şimdi racülül kerim bir kere şey. Er-racülü fail, kerim de onun sıfatı. Kaddeme sundu verdi demek. Peki bu ne olacak? Neyi sorusuna cevap bir kere. Burası neyi sorusuna cevap. Mef'ulün bih olacak bir kere. Bunu anladık. Ona göre. Şimdi mef'ulün bih olacağına göre selâsi mi'eti demiş. Zaten mi'eti muzaf ileyh bir kere. Selasi. Selasinin s'si esre almış. Niye esre almış? Alamaz. Selase olması lazım bir kere. Selase olması lazım, yanlış. Bunun irabı burada yani. Son harfi bu. Niyeti de muzaf ileyh olduğu için esre. Onda problem yok da selase olması lazımdı. Yanlış. E çünkü mef'ulün bih oluyor. Neyi verdi? Kime? Ya yoksul adama işte para vermiş. Elfani liratin. Bir kere elfani tesniye elif var burada. Tensiye nasb alameti elif olmaz. Y olması lazım. Yanlış. Niyete liratin mef'ulün bih mansup nasb alameti üstün. Doğru. İkinci üstünü almamış. Çünkü muzaf. O da doğru. Peki C şıkkı doğru gözüküyor. Femani aşru liratin demiş. Aşru olmaz. Bu mürekkep sayıdır. Mürekkep sayılar fetha üzere mebni olması lazım. Ötürü yanlış burada. Hamsuni demiş. Hamsine olacak. Çünkü mef'ulün bih burada Y alması lazım. Doğru cevap nedir? C şıkkıdır. Üstteki parantez içindeki üstte parantez içindeki sayının harflerle doğru yazılışı hangi seçenektedir? Yani harfle yazacakmışız sayıyı. Şu an rakam olarak yazıyor. Biz onu harf ile yazacağız. Harf ile. Şimdi yaz, evet onu bakalım şimdi. Ee, ve ba'de demiş. Ba'de muzaf mıdır? Muzaftır. Peki ondan sonra e, sayı eğer sayı gelecekse sayı, yok sayı gelmeyip amin gelecekse o muzaf ileyh olacak mı? Olacak. Dolayısıyla ba'de muzaf olduğuna göre bir de iki sayısı nasıl yazılır? İki sayısı daima ne yazılır daima? Sıfat. Daima sıfat. Yani isimden sonra tesniye olarak iki sayısı isimden sonra yazılacak bir kere. Sıfat olacak. Mecbur yani. Başka türlü yazamayız. Başka türlü yazamayız.
Dolayısıyla şimdi ba'deden sonra bir kere mevsuf gelmesi lazım. Önce mevsuf sonra sıfat. Yani burada ba'deden sonra am, amin gelecek ve tesniye gelecek. Niçin tesniye gelecek? Çünkü iki onun sıfatı olacak. İki onun sıfatı olacağına göre, iki iki olduğuna göre bu da iki olması lazım. O zaman bu amani mi ameyn mi? Ba'de muzaf, bu muzaf ileyh olduğuna göre ameyni olması lazım. A şıkkında sayı önce gelmiş. Yanlış. B şıkkında ameyn sineyni. Doğru. Ameyni tesniye nasb cer muzaf ileyh olduğu için mecrur cer alameti ye. Bu da sıfat olduğu için mecrur cer alameti ye. Bu doğru. Ameyni doğru ama isnani yanlış. Amani yanlış çünkü mecrur değil. Amin tekil olmuş. Yanlış. Doğru cevap nedir? B şıkkıdır. Burada da iki sayısını tekrarlamış olduk.